Geldim. Ademine çevrim dışı arkadaşlar. Neyse. Üçü zaten. Zıdım yürü. Üçü zaten. K K yap. K K yapmaya git. Üçü zaten. Ne güzel video çekiyorduk. Her neyse videomuza devam. Evet arkadaşlar videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi bu ev tamamıyla açalım, girelim içeri. Girdik. Arkadaşlar Monina diye biri var. Arkadaşlar öncelikle evi göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle koltuklar koyduk böyle. Çok rahat koltuklar var. <laughs> Nereye gidiyor? Evet arkadaşlar çok rahat. Ay minderlerime bak ya. Bir de pembe. Ay pembe rengi bayılıyorum. Aslında ben mora da bayılıyorum. Pembe de bayılıyorum. En sevdiğim renkler pembe ve mor. Çok severim. Yastığım bile pembe, şuna bakın. Ben de pembeye bayılıyorum ama. Evet <laughs> o yüzden sırf böyle bu koltukları <laughs> aldı pembe oldu. Pembe diye. Ama nasıl pembe bayılıyorsun? Baksana koltuğum mavi. Ne var? Payan yok diye böyle pet yatağı almadım bana pembesine. Gibi minnacık. Ne yapayım? Olan hallettim. <laughs> Arkadaşlar anında paramı toparladım. Bakın dokuz bin liram var ama söylemeyin. Bir dakika, senin dokuz bin liran mı var? Yok. Yok, nereden gördün? Yok. Arkadaşlar bu televizyonda sırf pembe diye aldı. Aslında bak bunun bu televizyonda pembe var mı var. Yani. Yo, dişi pembe değil ama. Bunda içi pembe değil. Bak bu pembe. Aa doğru, pembeymiş. Hatta koyu pembe bile var. Tamam. <laughs> Ya ben de minder istiyorum. Sana minder yok ama. Aa. Neyse. Arkadaşım da üst katı çıktı sanırım. Arkadaşlar burada bir tane bunun adı ne ya? Neyse adı yok bunun. Bakın arkadaşlar buradan püsküller yağıyor. Çok çok güzeldi. Evet arkadaşlar burada da bug yaptım. Hani pencereye yapan yetmiyordu. Oldum. Hani, hani yetmiyordu. Evet o zaman <laughs> yetmiyordu ama paramı biriktirdim aldım. Burada da böyle bilgisayarım var. Evet biz bunu laf sanıyorduk. Sanmıyorduk, sen sanıyordun. Yo sen sanıyordun. Birlikte sanıyorduk. Yo sen sanıyordun tek. Ben sanmıyordum. <laughs> Arkadaşlar bakın burada da pencere aldım. Var ya da böyle derlemesine.
Özel yani bari. Doğum güncellemesini sunmayalım. Burada bir tane bilgisayar var. Bilgisayarın sandalyesi de bu. Bu yere bas. Neyse. Bilgisayar birazcık küçük olacaktı. Neyse arkadaşlar, burada da ikili. Burada anne. Burada da baba uyuyabilir. Evet. Gerçi bunu sevgi ve hayaller yapabilirsin. Aa doğru. Ya da Pamuk ve George ya da Pamuk ve kahvede yapabilirsin. Doğru. <laughs> Arkadaşlar biz bunu masa sanıyorduk. Biz değil sen. Sen de sanıyordun. Sen. Sen de sanıyordun. İş. O böyle. <laughs> Yanlış koymuşum. Düzelttim mi? Düzeltemedim. Arkadaşlar bu e, mikrodalga. Bu ocak. Ocağımda kurabiye, kurabiyeli ocak. Ne güzel bak. Ne güzel şey. İster misin? Evet. Yedin mi? Evet yedim. Nerede yedin ya? Sesini bile duymadım. Arkadaşlar ya neredeydi bu? İşte. Evet, ben de kurabiye olacağım, yiyeyim. Yiyeceğim. Bu sefer yiyeceğim. Sana yok. Ya. Niye yok? Hem benim daha güzel kurabiyem var. Neymiş? Bak bak. Bak bu var, çok güzel. Aa bu nereden bu düşen? Çok güzel bir kere. Nereden buldun? Çok tatlı. Arkadaşlar burada da sandalyemiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel kurabiye gibi. Pasta gibi. Arkadaşlar tatlı bir tane yatağımız var. Yatamıyorum. Neyse. Ah yattım işte. Ben de uyuyacağım ben. Burada dolabım var. Giysilerim. Çantam falan. Burada, burada da uyuyorum. Bakın burası spoiler. Uyuma yeri. <laughs> Gece bile spoilerlar için çalışıyorum burada. Ben ne spoiler gelecek. Bence Cadılar Bayramı. Bence Cadılar Bayramı. İşte spoilerlar için sorunuyoruz. Burada da arkadaşlar P K X'de Borg. Yani seviyeler gelinceki resimler. Burada eski kız var. Bunun ismi Poppy'di sanırım. Bize ne güzel saat veriyordu. Onun resimleri böyle inceliyoruz. Buradan <laughs> P K X'de Borg güncellemesi ve Poppy'nin ne olduğunu inceliyoruz. Burası da boş. Burayı ne yapalım? Evet, ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar. Dondurma var. İkisi de gerçi bize dondurma veriyor. Şunu çantaya koyayım. Bak bu da bize <laughs> dondurma veriyor. Hem de aynı dondurma. Burada da yeni güncellemeler gelecek hakkında onları eşyalarını koyduk. Bakın bu P K X'de Borg'un güncellemesi. Bu da Kekse yıl dönümünün güncellemesi. Burası da banyo yaptık. <laughs> Banyo. Evet arkadaşlar. Burada tuvaletimizi yapıyoruz. Burada peçete var. Onu da siliyoruz. Sonra buradan peçeteleri çöpe atıyoruz. Burada banyo yapıyoruz. Havlularla siliyoruz böyle böyle. Burada böyle su var. Yine havlu var çünkü elimizi yıkıyoruz. Sonra da havluyla siliyoruz. Öyle işte arkadaşlar. Böyle. Ve gelelim buraya gizli yer. Ay. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Reçel neredesin? Reçel gel. Reçel. Ben söyledim, bana şu ver. <laughs> Veremem. Paran yetiyor mu? Amcam. Arkadaşlar burada da konfetiler, balonlar var. <gasps> Arkadaşlar çok güzel balonlar var ve arkadaşlar pamuk şeker var. Bir partinin olmazsa olmazı pamuk şeker var. Burada da böyle şarkı söylüyoruz. Reçel söyleyeceğim mi? Sen neredesin? <laughs> Buradayım. Pamuk şeker verseydin. Ha. Dur pamuk şeker yiyeyim. Hakikaten. Hatırlattım. Hı. Teşekkürler. Ya hepsini bitirdim ya. Uf. Hadi şarkı söyle. Ben söyleyemeyeceğim. Tamam ben söyleyeyim. Söyleyecek mi? Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Mm, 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 mm. Sen de gül eğlen öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta. Anlık bir buluşma. Mm, mm. Lay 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 lay. Ben de böyleyim. Lay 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 lay. Hep de böyleydim. Neyse şimdi böyle şarkı uzamasın. Video uzamasın. İşte böyle parti yeri var. Sonra parti yaptıktan sonra pasta yiyeceğiz. Burada doğum günü partisi yapılır. Ve pastamız bile var. <laughs> Böyle arkadaşlar. Çok, çok güzel, rengarenk. Bizim pasta rengarenk değil mi? Evet, çok güzel. İşte böyle arkadaşlar. Pamuk şeker yedim mi? Yedim. Neyse arkadaşlar videom... Neyse arkadaşlar. Hadi beraber diyelim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.